Alo.
Evet, Galya'ya geldik. Benim en çok sevdiğim mekanlardan bir tanesi. Devamlı müsait vakitlerimde Galya'ya gelirim. Şu manzaraya bakın be. Güzel. Arkadaşlar şimdi şöyle, e, biliyorsunuz Galya'ya geldik. Galya'da oturuyoruz, sohbet muhabbet derken bir şeyler yapalım dedik. E, şöyle bir oyun oynuyoruz. Hangimiz eşimizi daha iyi tanıyoruz? Doğru mu? beş tane soru soracaklar. Bu beş so- sorunun sonunda kaç diyelim?
Beş değil daha.
Fazla sorabilir.
on soru diyelim. on tane soru soracaklar. Kazanan e, bir cezası olsun. Onda sonra karar verelim. Olur mu?
Tamam, hesabı da ödeyebiliriz.
Şu an yok.
Şu anlık yok. Teşekkür ederiz. Evet, başlıyoruz.
Ee, hangi semtte doğduk? Doğum yeri.
Eminönü Fatih.
Doğru.
Üsküdar.
Yanlış.
<laughs> bir sıfır.
Oğlum nereden bileyim? Nasıl biliyorsun?
Kartal.
Nere?
Kartal.
Ananı.
<laughs>
Ya Emre ya.
Aa, babam Kartal.
Hangi lisede okuduk?
Ben biliyorum.
Fatih Kız Meslek Lisesi.
Ee,
Meslek mi?
Meslek değil ya. Fatih Kız Kız Lisesi. Kız Anadolu.
Evet.
bitti.
Bir dakika, en son
Oğlum ama Fatih Kız
Meslek dedim.
doğru ya da yanlış.
Meslek değil oğlum, Fatih Kız Lisesi.
Kadıköy İmam Hatip. Doğru mu?
Evet.
Tamam, doğru.
Ortaokul.
<laughs> Ben biliyorum kanka.
Ne?
Ortaokuldan tanıyorum ya. Çap Atatürk'ü.
<laughs>
<laughs> iki bir.
Boyumuz.
Nereden bileceğiz boyumuzu ya?
Ben biliyorum ya. bir altmış üç.
Sanki hep dalga geçiyorum kendimle. Bir altmış.
bir altmış mı?
Evet.
Yalan söyleseydin, evet deseydin.
Bir, bir yetmiş üç.
Ne alaka?
Bir yetmiş.
<laughs> Bile.
<laughs> Ne?
bir yetmiş.
altmışlarda söyle.
E tam bir yetmiş dedim.
bir yetmiş
yetmiş üç dedin oğlum.
E sen de meslek lisesi dedin demin.
üç dedi.
He? Ben de oğlum altmış üç dedim ya, o zaman ikimizinki de kabul edilmesi lazımdı.
Meslek. Ben hemen bir yetmiş dedim ama sana.
Evet. E ben de bir altmış üç diyebilirdim ya.
Ya yüz santimi mi bilecekler, ölçecekler mi? bir yetmiş
Ya
<laughs> Evet de
üç ya.
Emre olan oluyor zaten.
ben de onu söyledim ya.
O zaman ayakkabı numarasına da kırk iki de. İki şey
<laughs>
Ee, sizde en beğendiğimiz huyunuz.
Hayda.
Ben de senin bir öyle bir huyun var mı?
Ben senin en çok hangi huyunu beğeniyorum?
Adamlığımı.
Ya bir şey olarak söyle.
Yalan söylememem.
Adamlığın.
Spesifik bir şey söyle.
Ya bence cevaplara karışmayın abi.
Yalan söyleyip söylemediğini bilmiyorum ki.
Dur bir dakika ya.
Bir şey anlatmıyorum.
O da adamlığı mı dedi, bitti.
Tamam. Hayır oğlum cidden şaka yaptım.
Onun altına her şey girebilir yani.
Bir huy söyleyeceğim. Söyle.
Ben söyleyeyim. Merhametli oluşumu çok seviyor.
Evet.
Bak çok spesifik bir şey söyle gene.
Tamam ben de söyleyeceğim.
Ben de merhametliyim.
Ya hiç.
<laughs> Ağzından laf almaya çalışma.
Zaten
Komik komikliyim. Oğlum evet de nereden bilecekler?
olabilir, evet.
Kardeş burada herkes izliyor ama ya.
Tamam. Tamam.
Tamam.
Görüyorsunuz arkadaşlar.
Hiç
Ne oluyor?
Kazandım galiba. Havai fişekler patladı.
Hı hı. Evet.
evdeyken en çok ne yapmayı severiz? Tek başımıza evdeyiz. Ben tek başıma evdeyim.
Sen mi tek başına? Evde.
Ben şöyle bir cevap vereceğim. Ee, ben böyle balkon keyfini falan daha çok seviyorum ama Şeyma Netflix'te bir şeyler izlemeyi daha çok sever herhalde.
Nur Hilal e, Cenin pozisyonunda Instagram'dan video izlemek.
<laughs>
İnternete bağlanıp video izlemek. Doğru mu? Doğru.
Evet, yalnız başına.
Benimki doğru mu?
Evet, dizi ve film izlemeyi severim.
Ha benimki daha detay bir şeydi. Benden önce daha iyi cevap verdi.
Aa, aynı kanka, devam ediyoruz.
Tamam, tanıştığınız gün, ilk birbirinizle tanıştığınız gün ne giymiştiniz?
Ben biliyorum. Nerede buluşmuştuk?
Hatırlıyor musun? Hatırlamaz.
Dur, soru başka şimdi.
Nerede buluşmuştuk derse.
İlk buluşmanız neredeydi? Tanıştığınız gün değil.
Evet, ilk buluşmamız neredeydi?
Tanıştığınız gün değil. İlk buluşmanız neredeydi ve üzerinde ne vardı?
Hayır, bence biz bence tanıştığımız
Abicim tanıştığımız gün karışık.
Şeyma, ben ilk tanıştığım gün söyleyeyim sana, mavi şey giyiyordun. Önlük giyiyordun.
İşte giymiyordum, o yüzden sordum.
Niye?
Benim mavi önlüğüm yoktu.
Aha.
Ben öyle bir okuldan gelmedim.
Ezbere konuşuyorsun ya.
Kıyafetle gelmiştim.
İlkokul dedin ya. İlkokulda tanışıyoruz dedin ya.
Evet.
Sen belki hatırlamıyorsun bile Şeyma'yı.
Kot bir takım
Hatırlamıyorum. <laughs>
<laughs>
giymiştim. Böyle saçlarım örgülüydü falan.
Tamam sen söyle.
Ee, pileli bir etek giyiyordu Nur Hilal. Böyle kat kat kat. Mor bir şalı vardı. Üzerinde de bir mavi bluz vardı.
Doğru mu?
Mavi bluzu ben şu an uydurdum.
Mor şal.
Kot gömlek.
Korktum.
Tamam yanlış, doğru mu? Yanlış. İkimizdeki de yanlış.
Ama mor şalı bildim.
Mavi ama mavi de tuttu ya.
Evet evet buldum.
Mavi bluz gömlek.
Sen niye onları savunuyorsun? Hayır yanlış.
Etek de doğru. Gömlek.
Mavi gömlek lan.
Oğlum yalandan süsledin diye kat kat mat mat falan bir şeyler söyledin.
Gömlek.
Etkiledin yani.
Gömleğin öyle de, şey.
Hayır ama mavi bluz mor şal dedim. Kot mavi zaten yani.
Bu kot mavi. Mor şalı biliyorum, böyle ışık değiştiren renk. Hatırlıyor musun?
<laughs>
İpek demek istiyorum.
Böyle koyu gibi böyle ne o?
İpek.
İpek de böyle bir daha özellikli bir ora modaydı.
Tam ipek mor şal.
Ha.
Tamam neyse kabul edelim tamam.
Nasıl kabul ediyorum? Zaten doğru ya. Ma- Ma- Mado'daydık.
Kaç kaç oldu? Kaç kaç oldu?
Ee, hangi parfümü kullanıyoruz?
Ben biliyorum.
Ben bunu bilme ihtimalim yok.
Emre'nin bilme ihtimali.
Ben kendi parfümümü unutuyorum be.
Ben çünkü hani aldığım için ve onun da çok sevdiği için ben biliyorum. Burberry Body.
Toz pembe bir renk parfüm ama. Kabuğu o.
Dan.
Kapağı ne?
Chloe.
Bilemedi.
Ben eşime o kadar çok parfüm alıyorum ki. Çeşit çeşit.
Evet ben yine öne geçtim.
Ha.
Bu arada kaçırdık ha. Yani dört dörttü, beş dört oldu şimdi.
Evet, sen bir puan öndesin.
Tamam, beş dört oldu.
E, gerçekleştirmek istediğimiz herhangi bir e, önümüzde hayalimiz var.
Benim var, ben de biliyorum.
Ben biliyorum. Şeyma mesela e, iç mimarlıkla ilgili hem kendinle işi hem de butik bir pastane istiyor.
Nurhilal'in hiç böyle somut hedefleri yok. <laughs> Yurt dışı seyahati planımız var. O.
Bunu bizimle mi?
Abi ben bu boş gezenin boş
Biz var mıyız hayalde?
Nurhilal sadece yurt dışına <laughs> gitmek istiyor.
kabul. Bak Gürcistan bile oldu.
Detayları yok.
Şu ayağımı bir dışarı atmak istiyorum ya.
Biz var mıyız bu hayalde?
Hep beraber.
Kurmak kurmak istedik bunu. Trabzon'da planları
Çok konuştuk oğlum.
Evet.
yaptık.
Tamam.
Yap olmadı.
Siz hiç oralı olmadınız.
İkimizin de doğru.
Çocukla gideceğiz.
altı beş.
Bırakırız lan çocuğu, ne olacak?
Ben kızımı hiçbir yere bırakmam.
Kayıtlara böyle geç.
Onu en çok ne mutlu eder?
Yani genel bir cevap ama değerli olduğunu hissettirmek herhalde bu sayılmayabilir mi?
Yok, sayılabilir.
E bu genel ya.
O ne demek?
Bunu herkesi mutlu eder zaten kanka.
Senin o değer, yani birlikte böyle.
E sen onu da bana de, ben de evet derdim.
Bir de bu herkes.
Evet, doğru.
Ama benim şöyle bir huyum var. Bunu bilmem bilerek mi söyledim. Hemen böyle ilgi ve sevgi gördüğüm.
Onu diyorum işte.
Mesela ne yaparsan yap ama birazcık ilgilen hemen havalıyorum.
Aynen. Aynen. En kötü anda bile değerli olduğunu hissettirirsen. Ama bu yani Nurhilal'inki bu. İkinciliği hiç olmaz. Aşkım benim.
Ee,
Kanka ama yani bu herkesin ama...
Ben doğru cevap verdim. Ne gülüyorsun? <laughs> E, oğlum öne çıkan bir özellik. Herkes merhametli. Ben gaddar mıyım? Ama o kadar merhametli öne çıkan bir özelliğim değil.
Hayır hayır.
Dur dur cevap versin.
Sizi kız... Pardon.
Kanka ama yani, yani ben de şimdi diyeceğim ki evet Şeyma ile ilgilenmem etmem falan, onu değerli kılar, onu özel.
Zaman kazanıyor. İlgilenmem demiyorum. En kötü şartta bile git bir başını sev Nurhilal'in.
Ya mesela
En sevdiği şeydir o. Temas etmen. Sevmen onu.
ya mesela atıyorum bir şey alman, ailesiyle ailesiyle vakit geçir.
Mesela bir şey almak değildir Nurhilal'e. Hediyelerin kralını al. Beş dakika sonra atar kenara. Ama bir git sevmek, ilgilenmek, değer vermek ona. Lafını sözünü dinlemek. Fikrini almak önemlidir.
Ben şey diyeceğim, vakit geçirmek diyeceğim. Onunla vakit geçirmek onu çok mutlu eder.
Ya bence de bu çok kötü bir cevap ama.
Niye?
Oğlum eşinle vakit geçirmek tabii ki eşini mutlu eder.
Ama özel bir vakit.
Ha. <laughs> İkna olmadım ama. Direnmeyeceğim sana.
En çok neye üzülürüz?
Şöyle Şeyma,
Duygulanmak manasında mı? Ee, üzülmek manasında mı yani? Nasıl? Kötü hissetmek manasında.
ben şunu söyleyeceğim. Şeyma balık burcu olduğu için e, her şeye çabuk üzülebiliyor ve çabuk ağlayabiliyor.
Ama bir tane hassas noktası vardır mesela.
Nurhilal de öyle.
Hassas noktası birisi ölürse herhalde. <laughs> Çok üzülüyor.
<laughs> Ona herkes üzülür herhalde.
tamam, doğru bir cevap alalım lütfen.
Ailevi şeylerin tümü Nurhilal için çok hassastır. Hemen gözleri gözyaşı pıt.
Pıt.
Yani O üzülür yani. Duygulanır.
Çaresiz bir baba gördüğümde çok.
Mesela evet baba, anne, baba özellikle mesela.
Kan grubumuz nedir?
Kan grubu A R H pozitif.
Ee, sıfır R H negatif. Nuri.
Bravo. Tamam, bir soru daha soruyorum. Gelecekte kaç çocuk istiyoruz?
Böyle bir şey konuştuk mu biz?
Biz konuştuk. Yani iki diye konuştuk. Allah nasip ederse bir kız bir erkek.
Ya biz de iki diye konuştuk. Ama reis üç dediği için ben üç olsun diyor.
Yani Allah
Biz sipariş verdik. İki, bir kız bir erkek.
Siparişimiz belli.
Abi kız ve erkek diye bizde yani. Öyle değil mi?
Ve öyle herkesin hayali öyle galiba.
İyi aile öyle.
Tüm dünya bunu istiyor galiba.
Bir, bir sarışın bir siyahi.
En sevdiğimiz tatlı ne?
Nuriye'nin en sevdiği tatlı ben biliyorum.
Valla ben biliyorum Şeyma'nın profiterol.
Benimki de çok spesifik bir şey.
Ben de profiterol diyecektim ha.
Ama her profiterolü yemem. Belli yerlerin profiterolü.
Sen profiterolü ama en çok seviyorsun yani tatlı olarak.
Hayır, benimkini herkes bilir. Şimdi gitsem Bahadır'a sorsam bilir.
Dondurma.
Bir dakika dur ben söyleyeceğim.
A, hayır ama benim gerçekten
Ha ha kabak tatlısı.
Evet.
Çok detay. Ben bence daha fazla puan
Ama evet, benim en çok sevdiğim şey dondurmadır yani.
Şeyma ben kapatmaya çalışıyorum. Seleme sussana.
Ha.
Bir dakika, sen profiterol dedin ama cevap dondurma.
Bu profiterolü o Mila ne o?
Miss Vanilya.
Orayı herkese dayatıyor ya. Bana diyor. Kanka senin en sevdiğin tatlı ekler değil mi?
Oğlum çok iyi değil mi ama?
Yok değil. <laughs> Oğlum işte saçmalama ya sen çok seviyorsun.
Ee, ileride istediğimiz araba markası, modeli.
Böyle bir modelin yok ki oğlum sen niye öyle soruyorsun?
Bir tarzım var ama bir şey var.
Şeyma'nın var.
Geçen konuştuk hatta.
Hayır oğlum bu soru niye soruyorsun diye bir şey yapamazsın ki.
Ama bunu seni bilmen çok
Ama yok yani.
Hayır var Emre.
kolay.
Şeyma'nın Mercedes G serisi Jüpiter istiyor.
Sen de var aşkım benim.
En sevdiğim araba
Tamam ben de seninkini söylüyorum.
Söyle.
Ee,
Tofaş. <laughs>
Rahatça vurabilip çizebileceğim araba.
Audi.
Ama ne?
Audi.
Geçen öyle dedin ya.
Hayır Emre. Emre gerçekten sen beni dinlemiyorsun.
Değil mi zaten de?
Ne dedin?
Oğlum bir şey değil mi? Sen net yengeyi tanımıyorsun. Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Ben eşimi çok iyi tanıyorum.
Neydi?
Range Rover falan büyük araba seviyorum dedim
Aa büyük araba
Aynen.
ya. elli kere söyledim.
seviyorsun ya doğru.
Bera da
Oha be.
Tiguan bile olur falan dedim ya.
mesela renk.
Sen nereye git Tiguan dediğin kaç para biliyor musun dedim.
Ben de Range falan severim bu arada.
<laughs>
Ben de Range severim bu arada. Evet son soruyu soruyoruz. Soruyorsunuz daha doğrusu. Ben bu arada çok önde gidiyorum da saymadım hiç.
Nasıl? İki tane öndesin.
Son soru o yüzden. Sen kazansan da olmuyor.
E son kaybettim.
Bir şey kaybet. Evet arkadaşlar cezayı belirleyelim. Şöyle alt yorumlara yazın. Emre abi bence şunu yapsın. Bence şöyle olsun. Veya size şunu hediyesi.
Emrah kim mi?
Emre abi.
Niye?
Ve nasıl?
Niye Emre abi?
Kaybettin ya.
Niye abi yani? Ekibin yaşlısı niye benim?
Ha sen yaşlısın ya.
Emre, normal Emre.
En sevdiğimiz meyve.
Aa evet ben söylerim bunu.
Aa güzel soru. Dur. Sen söyle dur söyle.
Ben direkt net söyleyeyim. Erik.
Yani.
Yeşil erik.
En sevdiğim Çilek. <laughs> Ya bu çilek dedi, kafamı karıştırdı.
En sevmediğim bir de.
Dur. Neyse.
Çilek hatta hep derim ki bunun tadı yok ki.
Dur, şaka yaptım ya. Ha öyle söyledi bana. Söylüyorum karpuz ya.
Evet.
Helal.
Biliyorum ama ben süründürüyorum.
Oğlum lan biz eşlerimizi tanıyoruz lan.
Ben kendime özgüvenim yok. Tanıyoruz ee. Benim en sevdiğim meyve ne?
Tamam şimdi siz bize sorun. Hadi.
Hadi benim en sevdiğim meyve ne?
Hayır bir dakika baştan.
Ben söyleyebilirim çilek.
Benim ne?
O çileğin tadı yok. Ee, bir dakika.
Nasıl yok ya?
Oğlum çilek bir kere şekere banmadan yenmeyen bir şey.
Oğlum sana ne sevdiğin meyveyi hakkında niye karışıyorsun?
Senin en sevdiğin meyveyi
Sevemezsin ki çileği.
Severim.
söylüyorum. Kavun.
Hayır. Kavun mu karpuz mu? Kavun da. En sevdiğim meyve çocukluğumdan beri. Şu an o kadar çok sevmiyorum ama.
Trabzon hurması.
Mandalina.
He, doğru, kilo kilo poşet.
Aa evet. Kilo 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 yiyordu. Evet arkadaşlar, güzel bir oyunun sonuna geldik. Hepinize teşekkür ediyoruz bizleri izlediğiniz için. Bir sonraki videolarda aynen az <laughs> tanıyoruz.
Eşlerimizi de fena değil yani, tanıyoruz neredeyse. Ne? O bu kadar tanınır oğlum. Her şeyini bilecek halimiz yok.
Yani daha fazla zaten oğlum çok abartı olur yani. Yeterli kadar tanıyoruz.
Sonuçta herkesin farklı bir hayatı var.
Aynen. Bizi beğenmeyi, abone olmayı ve yorum atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hayırlı akşamlar. Evet. Demin hesap kimde videosu yapmıştık Beykoz'da. Gümüş suyunda. Maalesef bana kalmıştı.
Bere'ye.
Şimdi tekrardan hesap kimde yapıyoruz. Kartlarımızı çıkarttık. Bakalım kime çıkacak. İnşallah bana çıkmaz. Emre'ye çıkar da böyle bir öde yapıyorum.
<laughs>
Hadi bakalım. Heyecanla bekliyoruz.
Nurhile'de de çıkabilir. Ben sana çıkarsa bir tık şey olacağım yani.
Üzüleceğim mi?
Bir tık üzüleceğim.
Bence ödetmeyelim onu çıkar.
Hayır hayır.
Yo öyle bir şey yok oğlum. Bu er meydanı.
Öyle bir şey. Oyun oldu. Abi seni buraya alabilir miyiz? Biz şimdi hesap kimde oynuyoruz. Dört tane kartımız var.
Hesap mı? O zaman tamam.
Dört kartımızdan bir tanesini seçmeni rica edeceğiz.
Evet efendim. Hesap kontrol ediyor musunuz? Doğru tamam.
Tamamdır.
Evet abi. Ben kesin bayandan birini seçeceğim. Yüzde yüz eminim.
Hadi bakalım abi.
Ben
Seçersen mutlu oluruz. <laughs>
<laughs> Aynen.
Bakayım.
Öde. Yes. Evet. Emre'ye çıktı ve Emre ödüyor.
Neyse iyi oldu.
Allah'tan tatlı matlı yememiştik daha.
<laughs> Devamı da var değil mi onun?
Yemeği de başka yerde yemiştik zaten.
Bundan sonrakileri ödeyecek.
Ama bu ama bu şimdi daha yüksek hesaplarda oynuyoruz.
Ya.
Rus ruleti gibi.
Ödendi. Emre'cim. Kesene bereket.
Abi. <laughs>
Çok iyi ses çıktı.
Çok vurdu çünkü. Kanıyor mu?
<laughs> Annemi çağırın bir.
Kavun ceviz kapta. Kavun ceviz.
Temas çalışıyor mu?
Sos da olsun. Evet, geldik günün kapanışına. Bizimkiler Çengelköy Bubu dondurmadan dondurma yediler. Ben de dondurma yerim ama öyle çok aram yoktur. Benim de canım waffle çekmişti. Ben de Çengelköy Waffle'da waffle'ımı yedim. Ve burada kapanışı da yapmış olalım. Ama şöyle tabii ki de şu dipnotu da söylemeden kapatmayacağım. Her zaman bebek waffle diyorum. Çengelköy Waffle. Maalesef. Ha, güzel mi? Yenilebilir mi? Yenilebilir. Ama bebek waffle diyorum. Başka bir şey demiyorum.
Ben de şey diyeceğim sana. Yemek falan hikaye dostlarla olmak her zaman daha
O, o farklı zaten. Ee, yedik içtik. Dostluğumuz baki kalsın inşallah. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kapanışı çok güzel bir yerde yapıyoruz. Çengelköy'de, sahilde, Boğaz'a karşı kapanışımızı yapıyoruz. Arkadaşlar nice güzel videolarda buluşmak dileğiyle. Takip etmeyi, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.